Bugün sizi mutfağımda mis gibi bir anne yemeği karşılıyor. Patlıcanın o eşsiz lezzeti sebzelerin sağlığıyla buluşuyor. Hem pratik hem de çocukluğumuzun o sıcacık sofralarını hatırlatacak bir yemek. Haydi hiç vakit kaybetmeden bu nefis tarife birlikte bakalım. Ve işte o çocukluğumuzun mis gibi kokan, sofraya gelmeden buharıyla gönlümüzü fetheden anne yemeğimiz hazır. Malzeme listesine ve tarifin detaylarını açıklama kısmında yer veriyor olacağım. Bir lokmada geçmişin tatları, bir kaşıkta annenin şefkati gizli. Bir sonraki tarifte anılarımızı lezzetle harmanlamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.